Bugün ilk doğru düzgün videomu çekiyorum. Ve sanırım onun Türkçesi hırsız bulmacası gibi bir anlama geliyor. Bunu oynayacağız. Oo, çanta. Aga. Sıç. Abi çok pis bug var. Abi bug var çok pis. Bir saniye. Ekran silmem lazım yoksa olmayacak. Sıçacağız. Adama bak. Aga. Niye böyle bir bug var Allah aşkına ya? Ay şansıma. Bir saniye bir çıkıp tekrar gireyim. Arkadaşlar her cumartesi pazar, ama her cumartesi pazar değil yani bazı cumartesi pazarlar. Bir saniye şu interneti bir kapatayım. Ondan büyüktü. Umarım mobizen internet değildir. Aa, böyle bir şey yok ya. Aa. Aa, bu ne biçim iş? Yürütüyorum aga, niye olmuyor? Allah. Bir saniye arkadaşlar, ben bu sorunu bir halledip geleyim. Evet arkadaşlar, düzelttim. Hafızadan kaynaklı bir sorunmuş. O değil, biz de az çakal değiliz ha. Arkadaşlar bu kolla sen yarışmalara katıl. Niye hırsızlık yapıyorsun? Hop gitti. Aha, selfie çekiniyor ve arkadaki çanta. Yağ musluğun altına geçirelim. Aha. Çüş, boğa mısın sen la? Balonun üstünden. Eyfel Kulesi'nin üstünden arkadaşlar. Çek. De, oh olsun sana. Şimdi hangisi bizi şu sanırım. Yapma arkadaş ya. Ha, dakika başı olmaz ki.
Uf, bir saniye. Yok hala aynı. Ve evet arkadaşlar yine düzel. Ve her böyle olduğunda bir şeyler silmem gerekiyor. Arkadaşlar bir like atarsınız artık siz yani. Zaten ben baktım en çok izlenen videomuz şu attığım seçim videosu. Bu 29 kişi izlemiş ama like, aha yanlış değil. 29 kişi izlemiş. Bir 2-3 like var. O 2-3 like da zaten bizim ekipten. Anahtar mı gelmiş? Aga ben senin delinden ne oldum Allah. <laughs> Ne yüzük mü? Ha, çalıya mı takılıyor bunu? Tamam. Gerçi onun uzamasına şaşırmıyorum. Bunlar hiç insan içinde izlemiyor var ya. Sanırım şu barutlara değmeyeceğiz. Hazineyi çakacağız. Hop. Ya bu kolaymış. Evet arkadaşlar 20. bölüme kadar geleceğim ve bu video belli bir like istemem ama like atın arkadaşlar ya. Bir yanan ocağın üstünde et mi çalacağım yani? Beyin bedava. Ya aga nasıl? Lan. Gerizekalı yemin ettim ha. Eti çalmış kalka kalka geliyor. Adam sırf hediyesini korumak için kaç senedir testereyle geçiyor. Kim bilir. Ne istiyor, balık mı? O kadar para çalıp bir balık almayı bir de bu kadar demir olunmaz ya. Ya senin adın Mahmut olsun. Mahmut'un maceraları. Evet Mahmut. Elmas çaldırarak bana Mahmut. Kız Mahmut.
Hırkız Mahmut. Hayır. Arkadaşlar artık bir like atarsınız ama. Tamam, tabletim hala gelmedi ama. Ben de elimden geleni yapıyorum yani. Ha öyle. Konuşurken öldüm bak ya. Ha, daha demin çaldığım balıklar ne oldu bir kızar diye Mahmut sen de ha. Doğum günü mahvoldu çocuğun. Hırkız Mahmut. Sen topu ne yapacaksın sen? Zilyonersin. Hayır arkadaşlar. Bu video like emeklilerden ne bu? Oyuncak arabası. Hayır. Ha böyle bir şey yok ya. Adam sırf topunu korumak için, yok, arabasını korumak için atmış. Yengeci abi işte gerizekalı. Mahmut akıllı ol biraz. Ha gitti. Mahmut'un maceraları. Bölüm 1. Aslında bunu seri yapabilirim. Üşümüş mü? Hak etti. O kadar hırsızlık yaptı. Çüş. <laughs> Şöyle Arap da olacak lan. Of. Hayır. Hadi iki bölüm kaldı oyun. Hadi ya. Uğraşma. Çıkıp bir tekrar gireyim var mı? Ne olacak? Uf. 40 yıl şimdi doğum günü video atacağız ya. Her şey ters gidiyor. Kim bilir ses nasıl geliyor. O var bile. Mesela normalde ben böyle videolarda filan sesim çok kötü geliyor. Sebebini bilmiyorum. Ha bu Mahmut değil, bunu kurtarmayalım, kalsın burada. Al lan sana zombi eli verelim. Gerizekalı. Zombi tutup çekeceğini.
Harbi gerizekalı bu zombiler, baksana ya. Altını mı? Ulan köpeği görmüyor musun? Pitbull lan. O kolunu koparır sen. Altına aşık olmuş gerizekalı. Ve bu da 20. bölüm oluyor sana. Köpek bir alta yaramaz. Ne anlar? Pasta mı? Ulan sen bu pasta. Ne ettin ha? Ne biçim bir kol var arkadaş. Uçan dekmeyle giriyor. Karateci kaptan. Hop benim oldu az ya. İndirdik Andrea gibi. Ne? Telefondan kız fotoğraflarına bakıyor. Bu da ne oluyor yine? Ha, bu oyunda çok bug oluyor. Telefondan kaynaklı mı bilmiyorum. Sürekli çıkıp tekrar giriyorum ya da bir şeyler silmem gerekiyor. Ve 20 bölümlerin oyun sarıyor. Sarıyor da bir bug'lar olmasa çok güzel olur. Bu bug'ların sebebini de biri bana yazarsa çok güzel olur. Ya sen gerizekalısın. Ya köpeğin altından mı dolandırayım? Mahmut. Mahmut. Nasıl becerdik ki bunları hapse düşürmeyi? Allah Allah. Hayır, bu gidişle bu bölümü geçemeyeceğim. Ha senin hayallerini çalayım. Yok arkadaşlar. Zaten 23. bölüme gelmişiz. Bugünlük bu kadar. Mahmut'un maceralarının devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya her zaman attığınızdan fazla like atın. Çünkü 0 like geliyor normalde. Bizim ekip haricinde. O yüzden like atın arkadaşlar. Like, abone, bildirimleri açın. O kadar. Atın da benim de bir sonraki videoyu yapmaya hevesim artsın ya. 29 kişi izliyor, bir kişi like atmıyor. Böyle iş mi var? Ve eğer eski usul videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre atın. Bir de artık videonun başında sonunda Kizova Mizova yazmayacağım. O bilgisayarda kullandığım bir uygulama yüzünden. O montaj programları. Program işte de. Neyse uzun tutmayayım ama mobizen yazabilir, ondan emin değilim. 12 dakika olmuş. Çüş. Neyse.